Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sayyid Ashab Resulullah, meded ya Meşayih Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Shaykh muhammad adil hakkani. Meded tarikatun as-suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, men teşebbehe bi kavmin fehu minhum. Kim ki bir kavme, bir insanlara benzemek isterse o onlardandır. Onun için iyilere benzemek isteyin. İyi olanlara, Allah'ın dostlarına benzemeye uğraşın ki felaha uğraşsınız, yani kazanırsınız. Öteki türlü kötü insanlara benzemek isterseniz o vakit siz de onlardansınız. Sizin de sonunuz iyi olmaz. Benzemek kıyafette de olabilir ama kıyafetten daha mühim olan içinde insanın benzemesi. Çünkü insanları kıyafetle çok kandırabiliyorlar. Üstüne cübbeyi sarı koy, millet sana şey yapsın, inansın. Ondan sonra da istediğini yap. O teşebbüh ona benzemek değildir bu. Bu doğrudan münafıklıktır. Benzeyeceksen huyuyla ilk başta huyunu onların huyuna uyduracaksın. Onların iyi ahlaklarını alacaksın. Onlara benzemek odur mühim olan. Öteki türlü şey var üstünde, her seni gören evliya zanneder. İçinde şeytan var. O şeytana benzemiş olursun. Münafıklara benzemiş olursun. O mühim olan o güzel ahlakı, Peygamber Efendimizin ahlakını, sahabelerin, meşayihlerin ahlakına benzemek. İçi dışı aynı olsun. İç daha mühimdir. Dışından daha mühim olan içidir insanın. Onların o güzel ahlaklarına, güzel huylarına benzemek bize kazançtır.
Hepsini yapamazsan gene uğraş, dene, yani biraz şey yaparsan yapar. Biraz ufak da olsa insan yalandan, dolandan, kandırmaktan kendini tutabilir. Öteki türlü, öteki yaramaz insanlara benzemiş olur. Yaramaz insanlara benzeyince onlardan daha çok cezası var. Çünkü hem kıyafetinin hakkını vermiyorsun, insanlara eziyet vermiş oluyorsun, insanlara zarar vermiş oluyorsun. Müslümanlara da töhmet altında bırakmış oluyor. Bu mühim olandır. Çok mühim bir şeydir. İnsanoğlu kendini terbiye etmesi lazım için. Tarikat budur, İslam budur. İnsanı kötü huylarından kurtarmaktır, iyilere benzetmektir inşallah. Allah nefsimizi bırakmasın, içimiz dışımız aynı olsun inşallah. Allah muhafaza etsin. Şimdi çoğu insan bu şeyden mustarip olduğu için herkesi şüpheyle bakar. Allah muhafaza etsin. Ne yapacaksın? Allah insanlara hidayet versin. Doğru yolda olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Okunan hatimler var. <clears throat> Salavatlar var, tesbihatlar var. Hayır hasenatlar var. Allah kabul etsin hepsini. Bunlar hepsini evvela Peygamber Efendimiz ruhları için cümle evliya, enbiya, mürselin, meşayihler, alimler, ulemaların, müminlerin ruhlarına hediye ettik. Okuyanların da ne gibi hayır maksatlar varsa hasıl olsun. Dünya ahiret saadet olsun, iman kuvvetli olsun inşallah. Hayırlara vesile olsun. Cümlemizin geçmişler ruhları için La Teala'l Fatiha.
Eşhedü. Beyat vereceğiz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullâhi fevka eydîhim femen nekese feinnemâ yenkusu alâ nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tihi ecran azîmâ. Radînâ billâhi rabben ve bil İslâmi dînâ ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lenâ ve rasûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhen lena ve mürşida vallahu ala ma nekulu vekil. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranak Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.